Herkese merhaba. Bir Cadılar Bayramı'nda daha beraberiz. Biliyorsunuz özel günleri seviyorum ve özel günlere özel korku videoları da çekmeyi seviyorum. Cadılar Bayramı da bunlardan bir tanesi. Yine bildiğiniz gibi geçmiş yıllarda Cadılar Bayramı'na özel korku videoları atmıştım. Daha doğrusu creepypasta hikayeler, kurgu hikayeler paylaşmıştım. Ama bugün biraz farklı olacak. Bugün bir creepypasta, bir kurgu hikayesi yok. Onun yerine tarihte yaşanmış, Cadılar Bayramı'nda gerçekleşmiş gerçek olaylardan bahsedeceğim. Cadılar Bayramı'nda işlenmiş, gerçekleşmiş, korkunç, tüyler ürpertici 4 cinayetin hikayesini anlatacağım. Eğer hazırsanız bir odaya geçin, sessiz bir yer alın kendinize, ışıkları kapayın, arkanıza yaslanın, kulaklığınızı takın ve beni dinlemeye başlayın. Cadılar Bayramı'na hoş geldiniz. Candyman, Şeker Adam. 1974 yılının Cadılar Bayramı gecesiydi. O'Brien ailesinin üyeleri baba Ronald ve eşiyle birlikte çocukları Timothy ve Elizabeth, aile dostları olan Jim Bates'in evine akşam yemeğine gitmişlerdi. Yemeğin ardından O'Brien ve Bates ailelerinin çocukları babalarıyla birlikte şeker mi şaka mı oynamak için dışarı çıktılar. Ronald çocuklarla birlikte kapıları çalarken Jim onları kaldırımın kenarında bekliyordu. Bir evin önüne geldiler. Evin kapısı bahçedeki çalılar sebebiyle görüş alanını kapatıyordu. O sebeple kaldırımdaki Jim kapının önünü göremiyordu. Çocuklar kapıyı çaldıklarında kimse cevap vermedi. O sebeple yandaki eve geçtiler. Aradan birkaç dakika geçmişti. Ronald elinde 5 tane çubukla çıka geldi. Çubukların her birinin üzerinde renkli ve aromalı şekerler vardı. Ronald kapısını çaldığı evlerden birinin sahiplerinin çocukların yemesi için onları kendisine verdiğini söyledi. Ronald şekerleri kendi çocuklarına, Jim'in çocuklarına ve onlarla birlikte gelen mahalledeki başka bir çocuğa verdi. Eve döndüklerinde Jim çocuklarına şekerleri yeme izni verdi. Elizabeth kendi şekerini yemek istemiyordu. Ancak Timothy şekerini yemeyi tercih etti. Timothy şekeri yuttuğunda tadının biraz acı olduğunu fark etti. Ronald ağzındaki tat gitsin diye ona meyve suyu verdi. Dakikalar geçtikçe Timothy'nin durumu kötüleşti. Çocuk kusmaya ve kasılmaya başlamıştı. Ailesi çocuğu hemen hastaneye götürdü ancak Timothy oraya vardıklarından kısa bir süre sonra öldü.
Yapılan otopsi sonucu Timothy'nin ölüm sebebinin siyanür zehirlenmesi olduğu ortaya çıktı. Ronald cenazede yas içindeki bir baba gibi duruyordu. Fakat polisler bir süre sonra onu şüpheli olarak soruşturmaya başladılar. Çünkü Ronald, Timothy öldükten yalnızca birkaç gün sonra oğlu için yaptırmış olduğu hayat sigortasındaki parayı çekmeye çalışmıştı. Polis olayı biraz daha araştırınca Ronald'ın o dönemler maddi olarak çok zorlandığını fark etmişti. Ronald'ın çalışanları onun kendilerine aylar öncesinden siyanürle ilgili sorular sorduğunu söylemişlerdi. Tüm bu kanıtlar babanın tutuklanmasını sağladı. Ronald O'Brien kendi oğlunu zehirleyerek öldürmekten ölüm cezasına çarptırıldı. Şans eseri diğer çocuklar şekerlerini yemedikleri için hayatta kalmışlardı. Olayın geçtiği Deer Park, Teksas'taki kasaba sakinleri yıllar boyunca Cadılar Bayramı'nı kutlamadılar ve çocuklarını bayram gecesi sokaklara göndermediler. Günümüzde hala aileler çocuklarının Cadılar Bayramı'nda aldıkları şekerleri inceliyorlar. İçlerinden birinin çocukları öldürebileceğinden hala endişeliler. Asılmış kadın. Amerika Birleşik Devletleri'nde Cadılar Bayramı geldiği zaman kasabalardaki tüm evler ve sokaklar süslenir. Özellikle çocuklar için çok eğlenceli olan bu etkinlik boyunca her yer çeşitli malzemeler kullanılarak dekore edilir. İnsanlar sanki bir korku filmindeymiş gibi ürkütücü bir atmosferin içerisinde bulur kendilerini. Ama bunun tamamen eğlenceli bir aktivite olduğunu herkes bilir. Normalde oldukça korkutucu olan dekorasyonlar bu sebeple hiç garip karşılanmaz. Amerika'nın Delaware eyaletine bağlı Frederica kasabasında da 31 Ekim 2005 akşamı böyle bir atmosfer vardı. Kasaba sakinleri her yeri sarmış, hem eğlenceli hem de ürkütücü ortam sayesinde güzel bir Cadılar Bayramı akşamı geçirmişlerdi. Ertesi gün polise bir ihbar geldi. Bu ihbarı değerlendiren ekipler ağaçta asılı duran bir kadın cesedi buldular. İncelemeye göre tüm gece orada asılı kalmıştı. Kadın 42 yaşlarındaydı. İsmi ise açıklanmamıştı. Durum bir intihar gibi duruyordu. İşin ilginç yanıysa bir gece önce bu cesedi birçok kişinin görmüş olmasıydı. O ağacın yanından bir sürü insan defalarca geçmişti. Ancak kimse orada bir ceset olabileceğine ihtimal vermemişti. Çünkü kadını Cadılar Bayramı için hazırlanmış bir dekor sanmışlardı. Aynı diğer ağaçlara asılmış maket ceset ve iskeletler gibi.
Dedektifler herhangi bir ipucu bulamadıkları için vakayı intihar olarak değerlendirdiler ve dosyayı kapattılar. Ancak kadının akrabaları bunun bir cinayet olduğuna inanıyorlardı. Kadının intihar edeceğine ihtimal vermiyorlardı. Onlara göre katil özellikle Cadılar Bayramı'nı seçmiş, cesedi dekor gibi gizleyerek kaçmak için zaman kazanmıştı. Vakanın intihar mı yoksa cinayet mi olduğu bir türlü netleşmedi. Buna benzer bir olay 2015 yılında yine Cadılar Bayramı'nda yaşanmıştı. Tellere asılmış bir ceset ancak Cadılar Bayramı'ndan saatler sonra fark edilmişti. Herkes cesedi bir dekor sanmış ve kimse aklına böyle korkunç bir olay getirmemişti. Alet çantası katilleri. 31 Ekim 1979 gecesi 16 yaşındaki Shirley Ledford bir partiden çıkmış Los Angeles banliyölerindeki evine yürüyordu. O sırada yanında bir panelvan durdu ve iki nazik adam onu evine kadar bırakabileceklerini söyledi. Ertesi sabah bir koşucu bir konutun bahçesindeki sarmaşıkların altında talihsiz kadının parçalanmış cesedini buldu. Bu şok edici ama bir o kadar da sıradan bir şiddet eylemi gibi görünüyordu. Fakat bir aydan daha kısa bir süre sonra eski bir mahkumdan gelen bir ihbar polisi iki kişinin peşine düşürdü. Los Angeles'ta elektrikçilik ve tamircilik yapan Roy Norris ve Lawrence Bittaker. Polisin bu iki kişi üzerinde yoğunlaştırdığı soruşturma korkunç bazı gerçekleri ortaya çıkarıyordu. Şüphelilerin evleri ve iş yerlerinde yapılan araştırmalarda birçok genç kıza ait yüzlerce fotoğraf, kanlı iş aletleri ve kadınların çığlıkları ve feryatlarıyla dolu tüyler ürpertici kasetler bulundu. Sonunda polis son 5 ayda en az 5 kadını kaçırmış, işkence etmiş ve sonra da öldürmüş, alet çantası katilleri adını verdiği iki şüpheliyi yakalamıştı. Ancak bu iki kişilik işkence ekibinin gerçek barbarlığı, Roy Norris cinayetleri tam olarak itiraf edene kadar ortaya çıkmadı. O trajik Cadılar Bayramı akşamında Shirley Ledford'ı minibüslerine bindirmeye zorladıktan sonra yaşananlar korkunçtu. Shirley'i araçlarına aldıklarında aracı Bittaker kullanıyordu. Norris kıza biraz ot ikram etmişti. Kızsa bunu reddetmişti. Daha sonra direksiyona Norris geçmiş, Bittaker arkada kızın yanına oturmuştu. Sonraki birkaç saat Norris'in arka taraftan duyduğu tek şey çığlıklardı. Norris onları Los Angeles'ın hareketli sokaklarından geçirirken Bittaker önce kızı yumruklarıyla sersemletmiş, sonra çekiçle dirseklerini kırmış, sonrasındaysa penseyle cinsel işkenceler yapmıştı.
Tüm bu yaşananlar aynı zamanda bir kasete kaydediliyordu. Sonunda Norris aracı kenara çekmiş ve penseyle eğdiği bir elbise askısıyla Shirley'i boğarak öldürmüştü. Daha sonra cani ikili cesedi rastgele bir apartmanın bahçesine attılar. Whitaker mahkemede ceset bulunduktan sonra gazetelerin nasıl reaksiyon göstereceklerini merak ettiğini dile getirmişti. Mahkeme sonucunda Whitaker idam cezasına çarptırılırken Norris 45 yıl hapis cezası aldı. Aşk Dörtgeni. Peter ve Betty Fabiano 31 Ekim 1957 gecesi kapı zillerinin çaldığını duyduklarında yatmaya hazırlanıyorlardı. Saat 11'i geçmişti. Cadılar Bayramı oyunları için fazlasıyla geçti. Buna rağmen Peter merdivenlerden aşağıya indi ve şeker kasesini aldı. O gün Cadılar Bayramı'ydı. Bir çocuğu daha mutlu etse ne olurdu ki? Fakat kapıyı açtığında hayatının hatasını yaptığını anlayacak fırsatı bile olmadı. Kapının önünde kot giymiş ve ucuz bir maske takmış yetişkin bir kadın duruyordu. Elinde tuttuğu kese kağıdı Peter'ın göğsünü işaret ediyordu. Kese kağıdının içinde bir silah gizliydi ve o silahtan çıkan kurşunla Peter'ı vurdu. Yatak odasındaki Betty Fabiano önce bir silah sesi, ardından da bir aracın lastiklerinden çıkan gürültülü sesleri duydu. Hızla aşağıya indi. Kocasını açık kalmış kapının önünde yerde yatarken buldu. Zor nefes alıyor, göğsünden kanlar akıyordu. Peter hastaneye yetişemeden hayatını kaybetti. Polis olayı araştırmaya başladı. Peter Fabiano, San Fernando Vadisi'nde kuaför ve güzellik salonları olan biriydi. Bilinen bir düşmanı yoktu. En azından onu öldürebilecek bir düşmanı. Eşi Betty yine de bir kişinin ismini vermişti. Bir zamanlar Peter'ın salonlarından birinde çalışan 40 yaşlarındaki Joan Rabel. Dedektifler Joan'ı sorgulamaya başladılar. Onun bir sebepten dolayı yalan söylediğini düşünüyorlardı. Ancak her yalan söyleyen kişi katil olamazdı. Delil yetersizliğinden dolayı onu serbest bıraktılar. Bir ay sonra ismi belirsiz bir kişi polisi aradı. Onun verdiği bilgiler dedektifleri bir depodaki kiralık bir kasaya götürdü. Kasanın içinde 38 kalibrelik bir revolver buldular. Balistik raporları Peter'ı öldüren kurşunun bu silahtan çıktığını söylüyordu.
Kasa Joan Rabel tarafından kiralanmamıştı. Kasa, yerel bir çocuk hastanesinde çalışan Goldin Pizer isimli bir kadına aitti ve kendisinin Fabiano ailesiyle bir bağlantısı yoktu. Tüm ipuçları ortadaydı ancak hiçbiri birbiriyle bağlı değildi. Ta ki Pizer yaptıklarını itiraf edene kadar. Goldin Pizer ve Joan Rabel lezbiyenlerdi ve sevgili olmuşlardı. Aylar boyunca Joan, Goldin'e eski patronu Peter'dan ve onun ne kadar kötü biri olduğundan bahsetmişti. Onu Goldin'e sürekli kötülüyordu. Peter hakkında hastalıklı hikayeler anlatıyor, hatta geçmişte karısını aldattığından bahsediyordu. Goldin zamanla hiç tanışmadığı bu adamdan nefret etmeye başlamıştı. Joan'a onu öldürme hususunda yardım edeceğini söyledi. Goldin, Joan'ın parasıyla bir silah satın aldı. Fabiano'ların evine giderlerken arabayı Joan kullanmıştı. Silahı doğrultup Peter'ı vuransa Goldin'di. Cinayet çözülse de dedektifler için bir şeyler yerine oturmuyordu. Joan niçin Peter'dan bu kadar nefret ediyordu? Onu başkasına öldürtecek kadar kötülemesinin sebebi neydi? İşte burada hikayenin başka bir tarafı ortaya çıktı. Peter ve Betty'nin evlilikleri bir dönem çok kötü gidiyordu. Boşanma noktasına kadar gelmişlerdi. Betty o sıralarda Peter'ın salonunda çalışan Joan'la tanışmıştı. Peter'la kavga ettiği bir gün evi terk etti ve Joan'ın evine yerleşti. Bu süreçte beraber zaman geçiren Betty ve Joan birbirleriyle yakınlaşmış ve gizli aşk yaşamaya başlamışlardı. Betty bir süre boyunca kocası Peter'ı Joan'la aldattı. Aradan geçen zaman sonunda Betty, Peter'la olan evliliğinin vazgeçilemeyecek kadar önemli olduğunu anladı ve Joan'dan ayrılarak evine döndü. Joan'a bir daha görüşmeyeceklerini söyledi. Bunu duyan Joan çılgına dönmüştü ama elinden bir şey gelmemişti. Goldin'le aşk yaşamaya başladığında dahi aklında Betty vardı ve ayrılıklarından Peter'ı sorumlu tutuyordu. Onu öldürerek adamı aralarından çıkarmayı planlamıştı. Ve bu planını Goldin üzerinden gerçekleştirdi. Arkasından bir aşk dörtgeni çıkan olayda birinci derece cinayetle yargılanan Joan ve Goldin mahkemeyle anlaşma yoluna giderek ikinci derece cinayetten ceza aldılar. İkisi de sadece 5 yıl hapiste kaldılar. Cezalarını tamamladıktan sonra birlikte yaşamaya devam ettiler.